Ayağınıza sağlık. Emeğinize sağlık. Herkesin tanıdığı Ufuk Bayraktar bizimle, o konuşmasını yapacak. Bir alkış alalım.
Herkese merhaba. Sizleri böyle görmek, yeniden buluşabilmek gerçekten çok güzel. Hatay'da çok acı şeyler yaşadık, hala da yaşıyoruz ama Allah'ın izniyle ayaktayız. Hayvanlarımızı hiç kimseye vermeyeceğiz. Arkadaşlar, deniyor ki sokak hayvanları insan sağlığı için bir tehdit. Bir tıp doktoru olarak diyorum ki insan sağlığına tehdit olan yine insanın kendisidir. Ağaçları kesiyoruz, başımıza yıkılacak beton bloklar dikiyoruz, oksijenimiz tükeniyor. Sanayi artıklarını gelişigüzel doğaya bırakıyoruz, okyanus akıntıları rüzgarın yönü bile yer değiştirmeye başladı. Yıllardır çevreci arkadaşların dikkat çekmeye çalıştığı küresel ısınma birilerinin sonunda dikkatini çekti. Çözüm olarak ne öneriyorlar? Kabul ettikleri şu: dünyamız ısınıyor ve yaşanmayacak bir hale geliyor. Peki ne diyorlar? Ormanları koruyalım, arttıralım diyorlar mı? Hayır. Sanayi artıklarını gelişigüzel doğaya bırakmayalım, onları arıtalım, güzelce imha edelim diyorlar mı? Hayır. Çözüm önerisine hayvan sayısını azaltalım. Bütün bu kirliliği yapan ne sokak hayvanları ne de yaban hayvanlarıdır arkadaşlar. Çözüm önerisi çok yanlış. Kesinlikle doğayı korumamız lazım insan nesli için. Doğanın dengesine sahip çıkmamız lazım. Bakınız, kuş gribi salgınını hatırlıyorsunuz. Ödümüz patladı kuş gribi salgınından. Kanatlı ne kadar hayvan varsa itlaf ettiler. Kafeslerdeki kazları, tavukları, horozları, ördekleri öldürdüler. Yetmedi, göçmen kuşları bile vurdular ve başarıymış gibi bunları sosyal medyada, ulusal medyada yayınladılar. Bakın kuş gribiyle mücadele ediyoruz diye. Sonuç ne oldu? Kırım, Kongo kanamalı ateşi hastalığıyla tanıştık. Keneleri yiyen hayvanları sizler öldürdüğünüz için kenelerin sayısı arttı ve şunu gördük. Kuş gribinden ölen insan sayısı 15-20'yi geçmezken Kırım Kongo'dan yüzlerce insanımızı kaybettik ve hala da kaybetmeye devam ediyoruz. Sonuç şu arkadaşlar, insanın sağlığını, insan neslinin geleceğini gerçekten düşünüyorsanız doğanın dengesini bozmayacaksınız. İçindeki Doğanın içindeki canlı ve cansız tüm varlıkları koruyacaksınız. Sokak hayvanları sizin için bir tehdit değil. Dönün aynaya bakın ve kendinize gelin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Bravo hocam.